Dün gece uyumadan önce bayağı bir sosyal medyada videolara baktım. Sürekli Aladağ, burası, işte başkanın çardağı falan. Dedim ki ben de buraya gideyim. Mutlaka hani merak ettim. Niye bu kadar çok sosyal medyadan talep var, niye geliyorlar falan. Tam gelmeye karar verdim, uyudum. Gece rüyama aksakallı bir dede girdi. Bembeyaz sakallı, ay yüzlü, saçları uzun <laughs> bir dede. Yanıma geldi dede ben uyurken. Ey oğul dedi. Sen dedi Aladağ'a çıkıp başkanın çardağında çekim mi yapmak istiyorsun? Evet dede dedim. Çekim yapmak istiyorum. Ey oğul dedi, orada çekim yapmak istiyorsan 300 yıldır kimsenin çıkartamadığı baltayı <laughs> yerinden çıkartman lazım dedi. Yoksa dedi çekim yapamazsın, uçurumdan düşersin. Tırsın mı? Benden önce 777 tane televizyoncu geldi, doğru mu? Bak ablalar şahit değil mi abla? Benden önce 700 televizyoncu geldi, doğru mu? Evet, hep beraber yalancı olduk. <laughs> Hiçbiri bu baltayı buradan çıkartıp program çekemedi. Bir dene bak, sen de çıkartamayacaksın Cihangir. Çok zor. Bak.
Gelmiyor abi.
Bak abi.
Gelmiyor abi.
Dede. Dede. Sakalın bana güç vere. Gördün mü? Hani alkış abla? Hani alkış? Şu yaptığımdan ben bile utanıyorum. <laughs>
Şurada bir tane odun kırsan.
Odun kırmak. Abi ben çocukluğumda da hiç odun kırmadım. Yemin ediyorum bizim komşulardan çalıyordum. <laughs> Yemin ediyorum bak. Hayatta elimde böyle işler gelmez. Bir kere denedim. Ellerim hep şey oldu ya. Hassas çocuğum ben.
Abi.
Bak, bak, bak. Cihangir der ki bu iş şişti. Kardeşim anlıyorsun da bu işlerden.
Siz işte köy hayatı abi.
Senin büyük büyük deden Mehmet Ali Baltacı değil mi?
Baltacı da. <laughs>
Şimdi bu sobalar efendim, şurada bir soba var. Biraz sonra gideceğiz, manzarayı da göstereceğiz. Hava da çok güzel. Hani böyle bazen yazıyorlar, diyorlar ki işte közde çay, odunda çay. Ama görmüyorsun. Bak burada her şey doğal. O odunlar buraya geliyor. Merhaba kardeş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
O odunlar da burada közde çay mı oluyor?
Aynen öyle.
Aynen abi.
Demleyecek değil mi çay?
Kesinlikle.
Demlenecek.
Tamamen doğal.
Aynen abi. Yavaş yavaş olacak abi.
Peki ayrı bir tadı oluyor mu böyle açık havada odun ateşinde piştiği zaman?
Evet.
Tabii abi. Fark oluyor.
Yalnız sizi tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Artık 5 lirayı markete gitsen Hani eskiden 10 kuruş için bozuk yok sakız al diyorlardı. Şimdi 5 liraya diyor ki bir sakız al, iki sakız al.
Aynen öyle.
Vallahi bak.
Evet.
Aynen.
5 liraya çay veriyorsunuz.
Aynen abi.
Bak 5 lira değil mi? Doğru.
Evet.
5 lira.
5 lira.
Para kazanmak için de hizmet için.
Yalanın bassın. Para da var yani. <laughs> Yani tamam para da kazan da ama sürümden kazanalım diyelim.
Aynen.
Kesinlikle.
Burası neresi? Bir anlatır mısın bize ya?
Burası Adana Aladağ Mavriyan Başkan'ın çardağı konum olarak. Rakım olarak da 1500 civarında. Gezilecek turistik bir yer.
Ne yapacağım? Ben buraya geldim. Güzel. Ne yapacağım burada? Manzara mı seyredeceğim?
Kesinlikle hem manzara seyredeceksiniz hem de buradaki oksijen hiçbir Türkiye'nin bir yerinde yok. Bolu'da vardır bir tek sadece.
Baksana çocuğa, fazla oksijeni çekmekten gözleri kaydı. Adın ne?
Emre.
Doğru mu söylüyor? Biraz oksijen çarpmış gibi duruyor.
Yani.
Emre.
Evet.
Uzun zamandır gelmiyor.
Ha yeni. İyi misin Emre?
<laughs> İyiyim abi.
Bak bak kameraya bak Emre bak.
İyiyim abi.
Gözler mi? Oksijen biraz dokundu mu?
Oksijen sana da faydası oluyor gibi. Gençleşiyorsun abi.
Oksijen iyidir.
Aynen aynen.
Çekeceksin. Vallahi bir şey söyleyeyim mi ya?
Derin nefes alıp çekeceksin.
Yemin ediyorum benim İstanbul'a falan dönesim gelmiyor o yüzden. Kaç dakikaya hazır olur çay?
Çay 10-15 dakikaya hazır.
Ya vicdansız 15 dakika önce de 15 dakika dedi
Demlenme süresi.
Şu an oldu abi.
yani.
Eğer çayın iyisini içmek istiyorsan bir 10-15 dakika bekleyeceksin.
Şu an var çayımız abi.
Kaliteli çay abi tamamen.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biz bir çekimleri bitirelim.
Evet.
Olur abi.
Finalde gelip çayımızı içelim Aladağ'da.
Bir yorgunluk çayı.
Bekliyoruz abi.
Bir yorgunluk çayı iyi gider.
Tamamdır abi.
Vallahi içelim. Güzel. İyi ki geldik. Şimdi biz aşağıda çekimleri yaptık. Muhteşem bir yer olmuştu. Neydi? Yedi Göz.
Gidiyoruz abi.
Yedi Göz şahane olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Yeter ki koruyalım. Yani yeter ki pırıl pırıl olsun. Hani adam mangalı koymuş. Otoparkını vermiş. Tek yapman gereken oradan giderken daha önce de söylediğim gibi doğaya sahip çıkmak. Hani bizden sonraki nesillerin de o güzelliklerden yararlanmasını sağlamak. Karar veremedik ama sen dedin ki abi dedin mutlaka gelelim dedin değil mi?
Evet abi.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel abi.
Seni de mi oksijen çarptı? Böyle bir ağırlık çöktü.
Yok abi, güzel oldu. İyi oldu.
Şimdi biraz sonra gideriz zaten. Gösteririz. İçeride bir oda vardı. Orada da bir oturdun şöyle.
Manzarayı izledim abi. Çok güzel böyle.
Ya biraz da senin izlemenle olmuyor. Biraz da bir seyirci izlesin biz görelim. Gel Hüseyin abi şöyle yavaş yavaş.